Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli Milletvekili Muhyib Kanko, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın dünya liderlerine yönelik küçümseyici tavırlarını ve diplomatik teamüllere aykırı hareketlerini sert bir dille eleştirdi. Birleşmiş Milletler toplantısı sırasında Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın boş bir konvoyla bekletilmesini çocukça ve hadsiz olarak nitelendiren Kanko, bu tür davranışların uluslararası barışı tehlikeye attığını vurguladı. Kanko, Trump'ın Arap ülkelerinden aldığı milyarlarca dolarlık anlaşmalar sonrası İsrail'in Filistin'e saldırılarına sessiz kalmasının kabul edilemez olduğunu ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Robio'nun açıklamalarını ise aptalca ve uluslara hakaret olarak değerlendiren Kanko, dünya kamuoyunu Amerika'nın kibirli ve buyurgan politikalarına karşı birlikte durmaya çağırdı. Cumhuriyet Halk Partili Kanko, Türkiye'nin Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden ayrılmadan bağımsız ve onurlu duruşunu sürdürmesi gerektiğini söyledi.